Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılım videosu çekeceğiz. Sizlere Instagram'da da bildirmiş olduğum gibi daha önceden kanalımızın ismi MKR Bilgi kanalıydı ve sadece kanalımızda kutu açılım ve inceleme videoları çekiyorduk. Artık kanalımı kişisel bir kanal yaptım. Ama tekrar söylemiş olduğum gibi Instagram'da zaten sizlere de belirttim bunu. Bu kanalda da halen inceleme ve kutu açılım videoları da gelecek. Yalnız farklı bir YouTube'da listeledim onları. O listenin içerisine atacağız videoları. Hani eğlence videolarla karıştırmamış olacağız söylemiş olduğum gibi. Dikkatini çekenler oradaki listeden benim de kutu açılım ve inceleme videolarıma ulaşabilecekler. Bu arada videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bu videomuzda sizlerle beraber Xiaomi'nin Bluetooth mouse'unu inceleyeceğiz. Ben bu kutuyu açtım ama sizler için tekrardan paketledim. Kargodan geldikten sonra kontrol etmek amacıyla mecburen açmış bulundum. Böyle açık hatta ama keserim şöyle sizlerle. Kutumuz böyle havalı poşet ile geliyor. Gayet güzel bir şekilde paketlenmiş zaten. Şöyle açıyoruz. Ve kutusu gayet hoş bir şekilde bizlere karşılıyor. Kutusu sanki telefon kutusu açıyormuşuz gibi gayet şık ve güzel bir kutuda geliyor bizlerin karşısına. Ve üzeri böyle jelatinli bir şekilde aynı telefonlarda olduğu gibi. Bunu da ben tekrardan açmıştım zaten. Ve bu şekilde bir kutusu var. Böyle görürsünüz yandan. Kutuyu böyle itiyoruz. Ve direktmen bizi ürün karşılıyor. Bu şekilde. Metal bir tasarıma sahip zaten. Ben siyah olan modelini aldım. Bunun bir de beyaz ve metalik renkte olan modeli var. Onun da fiyatı 40-45 TL daha uygun bir fiyatla. Yalnız benim bilgisayarıma bu model daha şık duracağı için siyah olanını tercih ettim ben. Bu yüzeyi metal oluyor. Üst yüzeyinde metal kullanmışlar. Tuşlarının olduğu bölümde böyle kadifemsi bir hissiyat var bunun da. Gayet bu da güzel bir şekilde. Ve çok ince bir mouse bu. Gördüğünüz gibi. Ofis kullanım için üretilmiş bir ürün. Gaming mouse'larıyla kıyaslamamak gerekiyor. Burada zaten 3 tuşu yer alıyor. Sol klik, sağ klik ve scroll tuşu yer alıyor. Yalnız tuşlara değinmişken şundan da bahsetmek istiyorum. Scroll tuşu böyle bildiğimiz geleneksel mouse'lar gibi böyle tık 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 gitmiyor. Kendisi böyle büyük ihtimalle lazer teknolojisini kullanmışlar. Kendisi böyle hafif bir şekilde hissetmiyorsunuz onu. Sadece kaydırıyorsunuz mouse'u.
Bu şekilde dışının da metal olması aslında çok güzel bir premium hissiyatı bizlere veriyor. Altını çevirdiğimizde ise altı da bu şekilde ve içerisinde piliyle beraber geliyor. Bu şekilde gelmesi de çok güzel bir artı avantaj bizler için. Sadece buradaki bandı çekiyoruz ve kullanıma hazır hale geliyor. Daha şöyle altında sizlere açık gösterelim bunu. Bu şekilde kapağını çıkartıyoruz. Altı da bu şekilde. İki pille çalışıyor ve altında da Wi-Fi USB'si de çıkıyor. Bluetooth olmayan televizyonlarda, bilgisayarlarda bunu takaraktan 2.4 GHz Wi-Fi ile iletişim sağlıyorsunuz. Bluetooth tarafında ise Bluetooth 4.0'ı destekliyor. Yani Bluetooth olan cihazlarda Bluetooth ile bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Pil korumamızı çıkartalım ve ürünü çalıştıralım. Bir de o şekilde inceleyelim ürünümüzü. Hemen kapağı takıyorsunuz. Şöyle çevirdiğimiz zaman kapağı kapatılmış oluyor. Buradan pil korumasını da çıkartalım. Söylemiş olduğum pilinin içerisine çıkması bizler için çok büyük avantaj olmuş. Ve burada üzerinde on off butonu yer alıyor. Bunu yukarı doğru ittiğimizde ise cihaza enerji gelmiş oluyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Burada tekrar altına baktığımızda sol tarafta 2.4 GHz'den Wi-Fi ile iletişim kurduğunu söylüyor. Bunun üzerine bir tane tıkladığımızda yeşil ışık yanıyor üst kısımda. Yeşil ışık yandığı zaman bu ne demek oluyor? Wi-Fi tarafının etkin olduğunu bizlere söylüyor. Üzerine bir tane daha tıkladığımızda ise mavi ışık yanıp yanıp sönüyor. Ve bu da ne demek oluyor? Bluetooth tarafının etkinleştirdiğini söylüyor. Yalnız yeşil ışık yandıktan sonra sadece üzerine tıklamıyoruz Bluetooth'a bağlamak istediğimiz zaman. Yeşil ışığa bastık, mesela yeşil ışık yandı. Bir tane daha tıkladığımızda mavi ışığa dönüyor. Yalnız ama tıklayıp çekmiyoruz elimizi. Üzerine basılı tutaraktan geçiyoruz maviye. Bu şekilde Bluetooth ayarlarından bilgisayarınızın cihaz ekleden Mi Mouse'u ekliyorsunuz ve bir kere ekledikten sonra zaten hep alttaki on off butonundan açıp kapattığınızda bilgisayarınız otomatik olarak tanımış oluyor, eşleşmiş oluyor. Sadece bir seferliğe mahsus o hareketi yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde kutunun içerisinden bahsetmedim. Kutunun içerisinde de bir şey çıkmıyor aslında. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzu tamamen Çince yazılar mevcut zaten bu şekilde. Ama gayet güzel bir şekilde buradaki fotoğraflardan da ne yapmanız gerektiğini anlayabiliyorsunuz. Bu ürünün iOS cihazlarla uyumlu olup olmadığını bilmiyorum. Yani ben deneme fırsatı bulmadım. Yalnız izlediğim videolarda ise iOS'un kendi cihazlarının daha yüksek fiyatlı olduğundan dolayı bu ürünü tercih ettiklerini söylediler ve kullananların videosunu gördüm ama kendim deneme fırsatı yakalamadım.
Ama gayet diğer markalara göre çok daha uygun fiyatlı bir ürün ve kalitesi de gayet güzel bir kaliteli bir ürün yani. Premium bir tasarım var ve metal olması gerçekten çok daha kaliteli bir seviyeye getirmiş ürünü. Zaten Xiaomi kalitesi biliyorsunuz artık çok yaygınlaşmış bir marka. Söylemiş olduğum gibi.
Telefonda denemeye karar verdim iOS cihazı olarak. Hani laptopta denemiyorum ama telefonda gayet güzel bir şekilde bağlandı. Hatta sizler de şu an ekranda görüyorsunuz.
Evet, bu şekilde ayarlara giriyorum ve ayarlarda gayet güzel bir şekilde gezinti yapabiliyorum. Hatta şöyle birkaç yere girelim. Tıkladığımızda gayet güzel bir şekilde kullanılabiliyor.
Evet arkadaşlar, mouse'umuzu iOS bir cihazdan da kontrol ettikten sonra videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımdaki diğer videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim tuşuna tıklamayı unutmayalım.